Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Uzun süredir bu tür bir podcast yapmak istiyordum. Daha doğrusu video yapmak istiyordum ama geceleri sürekli filmin kurgusu üzerinde, filmin montajı üzerinde çalıştığım için vakit olmuyor. O yüzden podcast'i yapayım dedim. İlk defa yeni ufak şu D J I ses kayıt cihazıyla bir podcast yapıyorum. Küçük olması benim için gerçekten avantaj çünkü herhangi bir odaya koyup orada yapabiliyorum kaydımı. Ara ara bu şekilde süper teşekkür sorularınızı cevaplayan videolar yapmayı düşünüyorum. Süper teşekkürün ne olduğunu bilmiyorsanız bu arada videoların altında teşekkür seçeneği var. Oraya basarak hem maddi destek olmuş oluyorsunuz hem de sormak istediğiniz sorular varsa sorabiliyorsunuz. Ben de bu şekilde rastgele soru seçip cevaplama videoları mümkün olduğu kadar yapmayı düşünüyorum. Aslında benim hayalim olur mu bilmiyorum. Zor. Canlı yayındaki süper chat'ten daha fazla süper teşekkürün olması bir gün. Bir gün gelip yani. Çünkü biliyorsunuz canlı yayını keserek cansız yayın yapıyoruz ve esas zaten cansız yayınlar seyrediliyor. Ancak onun yerine normal video olarak o konuları konuşsam çok daha kaliteli olacak. Hem içerik olarak hem de görüntü, ses vesaire her şey olarak yani. Size bırakıyorum arkadaşlar. Kalite çok önemli değil ama bizim için canlı etkileşim daha önemli diyorsanız Super Chat'ten devam edebiliriz canlı yayınlarda. Ama canlı olması çok önemli değil. Daha kaliteli içerik, daha kaliteli ses, görüntü vesaire diyorsanız, yani sadece ses ve görüntü de değil, içerik olarak da. Çünkü canlı yayında aceleye geliyor. Hızlı hızlı konuşmam gerekiyor ve yayın bittikten sonra oh keşke şunu da söyleseydim falan dediğim çok oluyor. Ayrıyeten canlı yayın arka planımız fena değil biliyorum ama esas şu anda stüdyo benzeri bir oda, büyük bir oda yani çatı katı diyelim, yapma çalışmalarımız başladı. Daha önce de söylemiştim, o çalışmalar başladı. Eğer bir aksilik olmazsa yaza hazır olacağını düşünüyorum ve yazın birçok böyle görüntüsü, arka planı vesairesi çok güzel kanallar gibi ben de cansız yayınları orada o şekilde yapmayı planlıyorum. Canlı yayın yapılamaz büyük ihtimalle çünkü iyi bir internet yok ama belli de olmaz, belki ayarlanır. Artı tabii ki filmin kurgusuna devam. Üçüncü parçamızı dün bitirdim. Dördüncü parçamıza bu akşam başlayacağım. O yüzden işte böyle video falan yapmıyorum yani. Podcast yapıyorum ki ona daha fazla vakit kalsın. Çok büyük ihtimalle dördüncü parçayı da bir oturuşta ya da iki oturuşta bitiririm. Ve filmin yaklaşık on dakikası bitmiş olacak şimdiden. Hadi bakalım, heyecanlandık mı? <laughs> Gelelim bazı süper teşekkür sorularına ya da cevap verebileceğim yorumlara diyelim. Çünkü sadece teşekkürler yazanları burada tekrar okumaya gerek yok büyük ihtimalle. Evet, Mustafa Uslu yazmış. Bu yapımcı Mustafa Uslu mu yoksa? Herkesin beni takip ettiğini söylemiştim arkadaşlar. İnanmadınız bana. Evet, tarihin en büyük yalanı din midir videosuna yazmış. Bu arada uzun olanların özet geçiyorum arkadaşlar. Çünkü yorumun kendisini ekranda göstereceğim zaten. Kur'an'ın mealinin neden okutulmadığını yurtlara sorduğumda aldığım cevap şuydu demiş.
Bir insan Kur'an'ı okuyup anlayamaz. Bu apayrı bir ilimdir. Evet, bu çok klasik karşılaştığımız bahanelerden bir tanesi. Eminim ki şu bilmem ne cemaati bilmem ne cemaati kanalları var ya, onlarla tartışmaya girsek yüzde doksan dokuz aynı şeyi söyleyecekler. Siz kendi basit mantığınızla anlamaya çalışıyorsunuz falan diye. Evet evet abi, olay o zaten. Nereden bildin? Bir arkadaşımız Venomen chatten banlandığını söylemiş ve birkaç kişinin de bu durumda olduğunu söylemiş. Bu arkadaşların banını adminler açamamıştı ama şu anda yapmışlar galiba. Gerçekten arkadaşlar, YouTube kullanmaya çalışan biriyseniz YouTube'un ne kadar bug'larla dolu olduğunu biliyorsunuz. İnanılmaz saçmalık. Yani üyelere özel video kaç sene önce geldi ama hala da bir kişi mesela ana sayfasında üye olduğu kişinin videosunu görsün şeklinde ayarlayamıyorsun. Hala daha topluluk kısmına falan paylaşabiliyorsun. Hala. Yani o kadar politikayla uğraşacaklarına sitelerinin bug'larını düzeltmekle uğraşsalardı. Ve o kadar çok başka saçmalık da var ki. Onur yazmış hayalhaneme cevap videosunda. Şu belirttiğin gerçekten ufuk açıcı. Düşününce diğerlerinin insan elinden çıktığını şüphesiz anlıyorsunuz. Bu neden insan yazması değil. Aynen. Yani kendinize dürüst olmanız yeterli arkadaşlar. Berkan yazmış hayalhaneme cevap videosuna. Akıllarınca kafalarında bir simülasyon merkezi kurmuşlar. Kendi kafalarınca aynı hikayeleri döndürüp duruyorlar. Ve açıkçası bu bizim lehimizedir. Bu komikçe hareketler özellikle de yeni jenerasyonun gözlerinin gitgide iyice açılmasına sebep oluyor. Herhangi bir tartışma durumunda da dengemiz olamazlar demiş. Marilyn Manson tişörtünüz çok güzelmiş yazmış. Koseku yazmış yine aynı videoya. Hayalhanem videosuna yani. Gıcık oluyordum bu kanala. Eşcinseller hakkında bir videoları vardı. Hiç eşcinsel birinin fikrini almadan bizim hakkımızı atıp tutuyorlardı. Tahmin edeyim şey mi demişler? Kız bulmak zor olduğu için kesin öyle demişlerdir. Öyle mi demişler? Kız bulmak zor olduğu için ya da şey zinaya girmek zor ol... Yok, onu dememişlerdir. Kız bulmak zor olduğu için demiş olabilirler abi. Kız bulmak zor olduğu için eşcinsel oldular falan demişlerdir. Sonunda birisi bunlara cevap verdiği için içimin yağları eridi demiş ve bayağı bir atarlanmış. Eşcinsel ama nasıl eşcinsel? Aktif misin pasif misin bak ona göre. Bir seyircim ciddi ciddi şey diyordu. Eşcinsel olduğum için mahallemde falan çok hor görülüyorum ama aktifim dedi. Ben dedim kendini doğru pazarlayamamışsın. Aktif eşcinselim dersen tabii seni hor görürler. Şey diyeceksin işte homoların kocası oluyorum falan diyeceksin. O zaman o delikanlısın falan derler sana. Aktifseniz arkadaşlar kendinizi doğru pazarlarsanız o çomar ortamlarında size daha bile saygı gösterirler. O erkeklerin kocası oldu falan diye. Mustafa Şahin Soğuksu yazmış. S M A'lı bebeklere ve yardım kampanyalarına dikkat çekmek için bir video yapabilir misin Efe? Bunu yapacağım ama büyük ihtimalle senin istediğin türden bir video olmayacak. Kızdın mı? Şey falan yazmış çünkü. İstersen kampanyalar hakkında bilgi verebilirim. Yardım derneklerine çıkan ünlüler neyse tamam bir şey demiyorum. Çok çok güzel insanlar. Hayır, çünkü gerçekten iyi niyette çıkanları da vardır eminim. Onları zan altında bırakmamak için bir şey demiyorum. Evet, onun haricinde arkadaşlarımız hep teşekkür ettiklerini belirtmişler. Ben de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu böyle bir girizgah olmuş olsun. En azından artık biliyorsunuz.
Ara ara bu şekilde en azından podcast formatında bir video yapabilirim. En azından bu kadarına vaktim olur yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizler de seviliyorsunuz. Dediğim gibi benim gönlümde olan Super Chat'ten daha çok süper teşekkür olması. Çünkü cansızlar her zaman için benim açımdan daha esnek ve daha kaliteli oluyor. Ama tabii ki takdir sizin. Kalite çok önemli değil. Biz canlı canlı seni görmek, canlı canlı etkileşim kurmak istiyoruz diyorsanız o zaman Süper Chat'ten devam.